Sayın Moran Mor Ignatius Afrem, diller ve dinler şehri, kadim ilçemiz Midyat'ımıza, evinize hoş geldiniz. Şeref verdiniz siz ve cemaatiniz. Gerek Araplar, gerekse Kürtler, gerekse Süryaniler ve gerekse Ezidiler barış ve huzur içerisinde yaşamakta ve inşallah bu böyle de devam edecektir. Belki zaman zaman olumsuz bir takım gelişmeler olmuştur bölgemizde. Bunlar da istenmeyen olaylar ve asla bizim tasvip etmediğimiz olaylardır. Ama Allah'a şükür Cumhurbaşkanımızın sizlere verdiği değer ve önem sayesinde gerek bu olayların çözülmesinde ve gerekse hizmet anlamında bugün belki de gördüğünüz gibi Süryani köyleri, Ezidi köyleri ve Müslüman köylerinin tamamı artık batıda ne varsa Midyat'ta da ve köylerimizde de aynı hizmetler ve aynı kaliteli bir şekilde hizmetlerimiz olacaktır. Bunu da burada bilinmesini istiyorum. Biz göreve geldiğimiz günden beri gerek altyapı çalışmaları bu 12 köyde, gerekse altyapısı biten köylerde parke çalışmaları, gerekse yolu normal yol olan ve şu anda da sathi kaplama olan yolları şu anda sıcak asfalta çevirmek vasıtasıyla hizmetlerimiz kesintisiz bir şekilde her bölgede devam etmektedir burada. Sadece bununla yetinmedik. Telekomla ilgili, suyla ilgili, TEDAŞ'la ilgili bize iletilen bütün sorunları anında ilgililere anlatıp ve durumu çözme noktasında işbirliği yapıyoruz. Onun için
ܦܠܓܐ ܕܫܥܬܐ، ܥܕܘ ܐܬܝܢܐ ܡܝ ܥܝܘܪܕܘ ܘܩܨܠܢ ܐܘ ܫܪܝܛܐ، ܦܬܚܠܢ ܫܘܬܐ ܟܡܠܬܐ ܕ10 ܒܬ̈ܐ ܥܡ ܡܝܕܘܢܐ ܓܢܬܐ، ܕܘܟܬܐ ܕܘ ܣܚܘܝܐ ܦܠܢ، ܕܐܬܢ ܟܡܝܠܗ ܫܘܬܐ ܕܒܝ ܗܘܒܠ، ܕܗܢܝ ܟܠܗ ܒܘܙܝܢܐ ܒܩܪܝܘܬܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܣܬܐ ܕܙܝܪܝ ܠܢ.
Aynı şekilde gezdiğimiz bütün köylerde, diğer köylerde de aynı şeyleri görüyoruz.
Bu Ezidilere ait, bu Müslümanlara ait. Ne yapıyor? Türkiye hepsini kucaklıyor. Yandılar. Ha, bu amblem de 1873. Belediye, müessese هون. Evet. هي مؤسسة هون.
158 سنة.
إيه، بلدية، بلدية.
احتفال بال 150 سنة إن شاء الله.
<laughs> إيه.
إن شاء الله الاحتفال كبير.
إن شاء الله، إن شاء الله، إن شاء الله. هذا أمبلمنا، الخلطات كلها هولي موجودين.
والعلم يجمعنا.
يجمعنا، تركيا يجمعنا.
ܐܚܢܐ ܐܕܝܘܡܐ ܦܨܝܚܘܝܐ ܢܐ ܓܠܒܐ ܕܐܬܝܢܐ ܠܝ بلدية ܕܡܕܝܬ، ܟܬܝܘ ܡܕܝܬܘ ܕܥܡܐ ܘܕܠܫܢ̈ܐ ܘܕܬܘܕܝܘܬܐ ܡܫܚܠܦܐ.
Bu bölgede yani tüm halkların inançları ne olursa olsun kardeşçe yaşadıklarını görüyoruz. Bu çok çok önemli örnek bir davranıştır. Bir de herkesin inancını yerine getirirken haklarını da alarak, mesela lisanıdır, kültürüdür, şudur, bunları da elde ederek kardeşçe yaşamaları, sonra yalnız bu bölgede değil, tüm Orta Doğu'da yani insanların birbirlerini kucaklamaları, sevmeleri, birbirlerine yardımcı olmaları, huzur içinde yaşamaları ve Filistin olayı da biz istiyoruz ki herkes kendi hakları neyse onları alsın, huzur içinde yaşasınlar, birbirlerini sevsinler ve kendi imkanları dahilinde kardeşçe yaşasınlar. Teşekkürler.
Dediğim gibi yıllardır bizler, Kürtler, Süryaniler, Araplar, Ezidiler barış ve huzur içerisinde yaşamaktayız. Biraz önce de Sayın Ruhani Liderimizin söylediği gibi, belediyemizin amblemi görüldüğü gibi üç etnik kökene ait insanları Türkiye Cumhuriyeti bayrağı kucaklıyor ve içinde yaşıyor. Biz bunu Midyat'ta yaşatıyoruz ve yıllardan beri yaşıyor. İnşallah bu böyle de devam edecek. Kendisini de bölgemizde böyle sık sık görmek istiyoruz. Yurt dışında da yaşayan vatandaşlarımızın buraya geri dönmeleri halinde biz belediye olarak, devlet olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla zaten elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Kesinlikle ne isterlerse imkanlar dahilinde onu getireceğiz yerine. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Hiçbir ayrım olmadan ne Müslüman, ne Kürt, ne Arap, ne Ezidi arasında 2019 yılından beri uyguladığımız politika, ben var olduğum müddetçe, arkadaşlarım var olduğu müddetçe herkesin hizmetinde olacağız eşit bir şekilde. Midyat UNESCO şehri, UNESCO şehrine de bizim girdiğimiz yapılar Süryani cemaatine ait.
dokuz tane yapı var. Bunların yedisi kilise, ikisi manastır. Antik ve Orta Çağ'a ait. Şu anda geçici listedeyiz. İnşallah kalıcı listeye girersek bu yapılar da dünya yaşadıkça bu yapılar koruma altına alınacak. Yine aynı şekilde yeraltı şehrine başladık. Midyat'taki antik ve Orta Çağ'a ait mağaraları açmaya çalıştık. Şu anda sene sonuna doğru inşallah çalışma biterse Mateyati yeraltı şehrini de hayata geçirmiş olacağız. Buna benzer yine köylerimizde, kiliselerde onarımlar, camilerimizde ne varsa orada da aynı işlemi yapıyoruz belediye olarak. Ben tekrar kendilerine ziyaretleri için şahsım ve Midyat halkı adına şükranlarımı sunuyorum.
Midyatgündem.com, haberin en doğru adresi. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın.